Minecraft'ın modlu modlu değil arkadaşlar. Hunger Games oynayacağız. Ama ben kanalda neredeyse hiç yok lan Hunger Games galiba. Bu arada ben bir altıda oynuyorum. bir birde değil yani yeni çıkmış sürüm bir bir. Evet, şu an yürüyerek video çekiyorum. Benim gibi YouTuber yok lan. Evet, ben lafı uzatmadan geçeyim. Ama oyunumu yazabilirim arkadaşlar. Çünkü kanalım biraz ışık yok gibi ya galiba. Işık verelim. Evet, giriyor şu an. Biraz zayıf olabilir. İnternet bugün aşırı zayıfladı. Zayıfladı diyorum, sanki diyet yapıyorum. <laughs> Bu arada nasılsınız arkadaşlar? Yani size halinizi sormayı unuttum lan. Video çekmeye uzun zaman oldu. Arkadaşlar dün altmış birdim, bugün elli yedi abone. Bu arada abone olmayı unutmayın. Kanalımızdaki ikinci bir üçüncü mü bu Hunger Games? Bu arada hiç gir evet girecek şimdi. İkinci Hunger Games veya üçüncü, evet girelim. Arkadaşlar bana yazarsınız. Mesela yazın abi video Hunger Games'e girelim, video çek filan. Veya siz neden girmiyor lan? Ben V I P miyim şimdi? Oğlum. Aa. Aa. Ha, evet. V I P olsam. Hayır, V I P değilim. Neyse. Keko. Evet, sen Keko'sun. Pink. Pink. Pinky. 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 Olcay. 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 Team. Olcay team. Tema yazdım mı? Tema. Aa gide. <laughs> Oğlum gördünüz mü? Gerçekten gördünüz mü? Aa yine yine yürüyor lan o. Baya baya yürüyor. Aa başlıyor. Ben biraz oyun geç başladı. Ya ya ya. Oğlum bunlar ne çabuk almıyor lan. Burada benim baltam nerede? Oğlum ya. Bir tane abi, bir tane demir, bir tane, bir tane. Aa, çubuk. Hemen buradan kaçmalıyım. Çubukla savaşacağım hem de. Aa, şunu öldürebilirim, evet. Çubukla adam dövüyorum, görüyor musunuz? Nasıl da?
Balta al al. Evet, evet. Arkadaşlar gerçekten çok kötüyüm. Kaç. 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 Şu kıyafet. Oğlum o. Oğlum. Ha, oğlum ya. Almıştım o baltayı. Aslında o balta benim pet hayvan. Hayvan diyor. Hmm. Hayvan gelsin peşime. V I P olmak istiyorum. Ejderhayım ben. Olcay. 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 Duysana lan beni. Team değil miyim bu? Team değil, ev, Team değil mi ne? Ne lan o? O nasıl bir Team değil mi? Ha? Ha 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 ha. Arkadaşlar bu arada yeni videolar çekeceğiz. Arkadaşlar mutfaktakiler diye bir şey varmış. Yeni çıkmış. Oh, oğlum ya, onu alamadım. Kötü oldu biraz. Ama iyi. Oo, kılıç. Atak kaç? Bunu atağa kaç? Evet, eti de alalım. Biz buradan uzaklaşalım. Evet, burada kaldıkça öleceğiz. Galiba arkadaşlar var orada, evet. Yazalım Türk'üm diye. Türk'üm. Türk. Türk'üm ben. Onların arkasına gidelim. Oğlum itiriyordum onu. Lapis. Vurma bir ya. Oğlum öldüm. Öldüm. Tahta. Tahta kılıç da beni almıştı değil mi? Evet. Girsene oğlum şuna bak.
Video çekiyorum bu arada. Evet çekiyormuş. Bugün çok video gelecek yani. Söylemek gerekirse bayağı video gelecek. J H O N Y. Johnny. Johnny. Hey Johnny. Benim ben. Aa, Minecraft Gamer. altmış altı. Arkasına bir altı artır. Zazla. Minecraft Gamer. Türk müsün? Hayır lan, yazamıyorum. Bu hareket etmiyor ama yerinde. Ha, hareket ediyor. Yeni mi başladın lan? Hey! Ördek. Evet, ördek. Hey, Nike team, Nike team, Nike team, Nike team. Oradaki Olcay onu mahvederse çok... Oğlum onun canı çok azalmıştı ya. Herhalde hepimizi öldürdü. Hepimizi öldürdü. Yalnız beni dersem yani hayır. Oğlum hızlı koşamıyorum. Sandık hiçbir şey görmüyorum lan. Hiçbir şey yok ama burada. Evet, bu da aldım. Koş, koş.
Oğlum adam beni gebertti lan. Kaç dakika olduğunu yazmıyor lan bu. on dakika oldu evet. Kasma mı yaptı yine? Register. Neyse, bu videoyu beğenmişsiniz. Beğendiğinizde abone olmayı ve kanalıma kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.